Devam ediyoruz değerli izleyenler, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya. Şimdi elimdeki iki haber asayişle alakalı. Birincisi sırt çantasından 2,5 kilo uyuşturucu çıktı. İkinci haber narkotik köpek yolcudan uyuşturucu buldu diye. İlkini aktaralım hemen.
Sırt çantasında 2,5 kilo uyuşturucu çıktı. 3 şüpheli gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube ekipleri uyuşturucuyla mücadele kapsamında çalışma yaptı. Çalışma kapsamında ekipler kent merkezinde birinin üzerinde sırt çantası olan iki şahıstan şüphelendi. Şüpheliler polis tarafından durdurularak arama yapıldı. Aramada sırt çantası içerisindeki kıyafetlerin arasına gizlenmiş 10 parça halinde toplam 2,5 kilogram metamfetamin ele geçirildi. Şüpheliler İK ve OU gözaltına alındı.